Selam. Bugün sizlerle birlikte hiç kimsenin bilmediği bir tane bug'u göstereceğim. Aşağıdan like atıp abone olmayı, şimdiden bug'umuza geçelim. Evet gençler, gördüğünüz gibi benim şimdi elimde lazerli bir tane scout var değil mi? Lazeri L tuşuna basarak kapatalım. Şimdi lazerim kapandı. Ama hala da gördüğünüz gibi lazerim var. Ş- şöyle bir tane bir vuralım. Dur, vuramadım. O kadar hızlı quick shot atıyorum ki vuramıyorum. Vatan niye vuruyorsun beni ya? Bir dakika, şöyle bir sakin bir yere gitmemiz lazım. Gençler şimdi en baştan size olayı anlatayım. Gördüğünüz gibi benim lazerli bir tane skutum var. Şöyle lazerini kapatalım L tuşuna basarak. Kapattık şimdi lazerini. Bir tane de şöyle bir quick shot atalım. Çok hızlı vurduğum için belli bile olmuyor. Bakın görüyor musunuz? Hiç kimse anlamıyor böyle. Vurayım mı? Hadi vurdum hadi. Şimdi vurduk, bir tane ateş ettik. Şimdi R tuşuna basıyorum ve bakın lazer yok oldu. Şimdi bakın şu an lazer yok ama gördüğünüz gibi önümde aim var. Ama şimdi şöyle bir Deagle'a geçersem ve geri gelirsem lazer geri geliyor. E, bu bugün size, bu bugün size göstermek istediğim ne, ne çok işinize yarar bilmem ama e, şimdi gençler bir de diğer silahlarda oluyor. Bir de onu deneyelim, yani Kar doksan sekizde falan oluyor mu? Bir de gençler ona bakalım. E, belki Kar doksan sekizde de oluyordur. Kar doksan sekizde de lazeri taktım. Bu bug sizde de oluyor mu? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi dur ama şöyle bir lazerini açalım. Gördüğünüz gibi lazerli bir tane Kar doksan sekizimiz var. Lazerini kapattık. Şöyle bir tane vurayım, bak yine çok hızlıyım ha. Bak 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 bak. Hadi vurayım hadi. Şimdi vurdum. Gördüğünüz gibi ama dur R'ye basın bakın. R'ye bastığım an lazer yok oluyor bakın. F'ye basın bakın, gör, ekrandan gösteriyorum. Bakın gördüğünüz gibi lazer yok. Ama şöyle ikiye basalım, geri gelelim. Gördüğünüz gibi lazer geri geldi. Bu bug'u size göstermek istedim. Ee, çok hiç kimse yapmadı gençler. Ben de yapayım dedim ve Nemrut'ta güzelce de bir video çıkartalım dedim. Ee, bu bug'u beğendiniz mi? Büyük ihtimalle neyini beğendiniz? Yani herhangi bir bug. Neyini beğenebilirsiniz ki? Bir dakika şu adamı vurayım. Tamam. Şimdi konuşabilirim. Superloin Mine. Man. Hadi aim'imi koyacağım, bekleyeceğim. Gel. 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 Gelir. Gelecek. Gelecek. Bir. iki. Aa niye oradan? Bir dakika dur, mermim bitti. Ya dediğim gibi böyle bir bug var. Size göstermek istedim. Şu an ya tam da aim'i çektikten sonra geldi. Başka bir sniper'ım yok ama yerden bir tane lazerle bir tane sniper bulursak ağzımla kendim kendi efektimi kendim yapacağım çünkü telif atıyorlar. Dındırı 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 dındın dın dındırı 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 dındın dın dındırı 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 dındırı. Lan! Yuh, adamın bir sürü kafasına tuttu aim. O nasıl gitmedi? O zaman bir daha. Dındırı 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 dındın dın dındırı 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 dındın dın dındırı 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 dındın dın dındırı dındı au! O zaman bir daha. Dındırı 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 dındın dın. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve arkadaşlar videoyu kapatmadan şunu söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere benim bir tane yeğenim var, adı Eyüphan. Kanalımda özgün içerikleri bulabilirsiniz. İ butonda YouTube kanalı var. Kesinlikle kanalına bakıp abone olmayı unutmayın. Benim de kanalıma aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.